Buyurun. Hoş geldin Safiye. Merhaba Naci Bey.
Merhaba. Ben tutmayayım sizi ama bir merhaba diyeyim dedim.
Naci dedi ki hep doktor senin ayağına geliyor, böyle ayıp oluyor. Senin gitmen daha iyi olur bu sefer. O yüzden biz geldik.
Ayıp olacağından değil ama çok iyi düşünmüşsünüz.
O zaman ben dışarıda bekliyorum.
Naci bir dakika. Acaba sizin için de sorun olmazsa sen de biraz kalabilir misin?
Yani uygun mu bilmiyorum ki.
Bizim anlaşamadığımız bir konu var da yani sürekli kavga edip duruyoruz. Aslında daha eve yeni geldi ama onun bile tadını çıkaramıyoruz.
Bir süre birlikte konuşabiliriz. Sonrasında biz seninle baş başa devam ederiz. Olur mu Safiye? Buyurun lütfen.
Teşekkür ederiz.
Ay ne güzel, burada da hep kitaplar varmış. Bizim evdeki gibi Naci çok sever.
Sen de seversin Safiye. Safiye çok kitap okurdu biliyor musunuz? Çok severdi kitap okumayı. Köpekleri de çok severdi. Sonra sokakları, yürümeyi de.
İşte hep böyle yapıyor. Habire beni geçmişimden vuruyor. Sanki yaşlandıkça berbat bir insan olmuşum gibi.
Safiye'm, canımın içi sen nasıl berbat bir insana dönüşebilirsin? Öyle olsa ben böyle gözlerine aşkla bakabilir miyim? Seni bu kadar sevebilir miyim? Sana böyle aşık olabilir miyim?
Naci tamam şimdi ayıp yani.
Niye ayıp ki? Ya utanmam mı lazım sana aşık olduğum için?
Naci'nin sözleri seni utandırıyor öyle mi Safiye?
Tamam yok ben yapamayacağım böyle. Tamam hadi sen çık o zaman, ben rahat konuşamayacağım böyle.
Tamam canımın içi. Nasıl istersen Safiye.
Naci yapma şunu.
Sonrasında bir 5 dakikanızı rica edebilir miyim? Danışmak istediğim bir şey var da.
Ben varken söyle. Allah Allah ne demek o şimdi? Niye benim yanımda söylemiyorsun? Arkamdan iş çeviriyorsun. Söyle işte.
Safiye'm ben yani özel olarak sormak istiyordum. Ben seni niye arkandan iş çevireyim? Ama rahatsız oluyorsan tabii.
Yok tamam. Öyle rahat edeceksen de tamam.
Madem Safiye izin veriyor, bizim konuşmamız bittikten sonra sizinle de görüşebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman ben dışarıda bekliyorum. Tamam canımın içi.
Naci ya. Ne? İnadına. Hayret bir şey ya.
Safiye, gözlerini benden kaçırdığını fark ediyorum.
Yerin dibine girdim çünkü. Görmediniz mi yaptıklarını? Rezil olduk. Şimdi kesin arkamızdan diyeceksiniz ne arsız, ne hayasız bir çift böyle diye.
Belki de ne kadar birbirine düşkün, birbirini seven bir karı koca diyeceğim.
Nasıl yani? Rahatsız olmadınız mı? Hep yüz göz oldu benimle.
Neden rahatsız olayım ki? Sana olan sevgisini gizlemeye kalkmadı, belli etmekten utanmadı. Ben olsam buna samimiyet derdim. Yüz göz olmak başka bir şey.
Ne bileyim. Bizim evde el ele tutuşan bir çift görseler ne hayasız, ne utanmaz derdi anneannem de annem de.
Sevginin gösterilmesinin ayıp sayıldığı bir evde büyümüşsün. Böyle hissetmeni anlıyorum. Alışık değilsin. Başkalarının da seni arsız ya da ahlaksız olarak görmesinden korkuyorsun. Bunlar sana utanılacak şeyler gibi geliyor. Peki hikaye başka türlü olsaydı? Birbirinden sevgisini esirgemeyen bir karı kocanın ilişkisine tanık olduğun bir evde büyüseydin, o zaman nasıl hissederdin sence?
Daha rahat ederdim belki ama yani gene de
Gene de
yani nasıl diyeyim? Hani işte böyle sokakta vardır ya böyle işte çiftler el ele tutuşan mıç mıç gezerler böyle ortalıkta. Sanki işte ya da evde Gülben'le Esat da bazen yakalıyorum ben işte öyle apartmandan girerken falan. Yani sevgiden ne yapacaklarını şaşırmış gibi davranıyorlar.
tam olarak nasıl davranıyorlar da sana böyle düşündürüyorlar?
Ne bileyim el ele göz göze bazen yanağından öpüyor hepimizin içinde. Sonuçta yani ayıp tamam biliyoruz. Seviyorsunuz anladık da birbirinizi seviyorsunuz da o kadar göze sokmaya da gerek yok. Yani Naci de herhalde yani herhalde biz de öyle olalım istiyor ama ben işte yapamıyorum onu. Ne bileyim eksik buluyor beni. Haklı belki de. Ben Tam bir eş olamadım ona.
Belki de el ele göz göze bir çift görmek sana bunu hatırlatıyordur. Onlar yapabiliyor, ben neden yapamıyorum? Belki de seni rahatsız eden onların sevgisini göstermeleri değil, senin gösterememendir.
Doğru. Naci çok daha iyisini hak ediyor benden. O çok sevgi dolu. Hatta gurur duyuyor bununla. Saçlarımı çok seviyordu biliyor musunuz? Evet. Ona kızdım diye ilk yaptığım şey saçlarımı kesmek oldu. Bir daha dokunmasın diye. Katlanamadım çünkü. Bir daha yapamayacak diye. Başımı okşayan bir el olmayacak diye, onu hatırlatıyor diye.
Hem kendine hem de Naci'ye ceza vermişsin hemen. Halbuki o el artık hep yanı başında.
Saçlarım yok ama. Naci beni öyle beğenirdi. Öyle severdi. Şimdi böyle ne bileyim oğlan çocuğuna döndüm. Zaten kadına benzer bir yanım yoktu. Şimdi hepten çirkin oldum.
Kendini çirkin hissediyorsun, öyle mi?